Sakinleş, tamam mı? Lütfen.
Hayır, hayır, burada kalamam. Aşçıların paça çorbası yapması bile yasak. Şuna bak.
Ayağa kalk Kulvant ve işe koyul. Bayan Dolly'yi bu evden uzaklaştırmak için eline bundan daha iyi bir fırsat geçemez. Hey Bayan Dolly, neden gidiyorsun ki? Böyle küçük bir şeyi neden bu kadar büyütüyorsun? Ben gitmene asla izin vermeyeceğim.
Sanki ben senden izin istiyorum da. Neden siz hala öylece dikilip yüzüme bakıyorsunuz? Çantalarımı alıp arabaya götürün.
Duymadınız mı? Bayan Dolly size sesini duyurabilmek için var gücüyle bağırıyor. Hala öylece bakıyorsunuz. Hadi.
Ah. Hey hey. Ben bir şey söylediğimde yapacaksınız. Ve ben alın dediğim zaman alacaksınız. Bugün evden gitmeme kimse engel olamaz. Acaba Sarap nerede? Sarap oğlum, hadi çabuk gel ve gitmeme engel ol.
Bayan Dolly, bence sakinleşip böyle bir karar almadan önce bir daha düşün.
Affedersin. Ben bir şeye bir kez karar verdiğim zaman kararım asla değişmez. Ben gidiyorum diyorsam giderim. Bugün bu evi terk ediyorum. Hemen bugün Kanada'ya dönüyorum. Anlaşıldı mı? Şimdi gidiyorum.
Ama ne oldu Dolly teyze?
Sen sus pısırık koca. Evleneli bir ay oldu. Ama hemen karının tarafını tutmaya başladın.
Teyze lütfen.
Aa, Sarap oğlum. Dolly teyzen beni engellemeye kalkma dedi. Teyzenin sözünü dinle. Büyüklerine biraz saygı olsun oğlum. Ben eminim Bayan Dolly bu kararından asla vazgeçmez. Dolly teyzen çok büyük bir kadın oğlum. Çok büyük. Sözünü asla çiğnemez o. Bir şeye bir kez karar verdi mi derhal onu yapar. Evet, kesinlikle. Bayan Dolly, senden rica ediyorum. Bu evden git.
Aa, boş versene sen. Sarap ve karısı burada kalmam için yalvarsa bile yine de gitmeye kararlıyım.
Teyze lütfen. Lütfen teyze beni dinle. Lütfen gitme.
Ah, aman tanrım, sen olmadan bu ev bomboş kalacak Bayan Dolly.
Aa, benim Dolly teyzem. Sana bir öneride bulunacağım. 5 yıldızlı bir otele gidelim. Güzel bir paça çorbası içelim. Ne dersin? Teyze, lütfen beni kırma. Gülümse.
Aa Sarap, ben sana kızgın değilim ki. Ben asıl Meher'e kızgınım. Benim güzelim paça çorbamı alıp lavaboya boşalttı Sarap.
Ama teyze, Meher bütün bunları Pram için yapıyor.
Biliyorum, biliyorum. Meher sadece Pram'ını düşünür ama senin Dolly teyzeni kimse düşünmüyor. Görüyor musun? Ben evi terk ediyorum ama senin karın bunu düşünmüyor bile.
Evet, bunu düşünmüyorum.
Ben bunu düşünmüyorum. Çünkü biliyorum. Sen aileni ve çocuklarını, buradaki herkesi çok seviyorsun teyze. Bu yüzden lütfen bizi bırakıp gitme. Teyze, çok üzgünüm. Bana istediğini söyleyebilirsin ama lütfen sadece birkaç gün Pram'ın hatırına evde sadece vejetaryen beslen. Bunu dene. Paça çorbasından daha güzel, bol sebzeli ve yüksek proteinli bir çorba.
Gördün mü teyze? Boşuna sinirlendin. Meher seni ne kadar çok düşünüyor. Hadi gel teyze, çorbanı iç.
Hadi teyze.
Aa, bu çok lezzetli. Ah. Sarap, çorba çok iyi. Keşke Meher'de biraz çorbası gibi iyi olsaydı Sarap.
Bayan Dolly neredeyse evden gidecekti ama Meher'le Sarap gelip her şeyi mahvettiler.
Unut artık anne. Aynı şeyi düşünüp düşünüp duruyorsun, al.
Başka ne yapacağım kızım? Gitmek üzereydi ama gitmedi. Bence Bittu yüzünden. Ah aman tanrım, Bayan Dolly benden şüpheleniyor.
Hepimiz gereksiz yere korkmuşuz. Gerçekten ne yaptığımızı öğrendiniz sandık.
Ondan bir şey sakladığımızdan şüpheleniyor, bundan eminim.
Anne, Dolly ve Bittu hakkında konuşacaklarım bittiyse biraz Yuvi hakkında konuşabilir miyiz? Ne Sarap'la kayıt konusunu konuştun ne de onu...
Ne? Sarap'la konuşacak fırsatım mı oldu oğlum? Meher'in ne halde olduğunu görmedin mi? Üstüne bir de Bayan Dolly olay çıkardı. Caga, sen bu konuyu annene bırak oğlum. Eğer birinden bir şey isteyeceksen önce keyfinin yerinde olduğundan emin olmalısın. Beni anladın mı? Söz veriyorum. Bu konuyu çözeceğim oğlum. Sabah erkenden Sarap'ı arayıp konuşacağım. Yuvi'yi paramın gittiği okula kabul ettireceğim.
Kim ona yemek yedir dedi? Yedirmemeliydin. Onunla ben ilgilenirim. Ben babasıyım.
Sarabjit, sen yedirmişsin, ben yedirmişim. Bunun ne önemi var? Önemli olan yemek yemesi.
Önemi var. Sana daha da yakınlaşacak. Diyecek ki Pram'ın annesi çok iyi. Pram'ın babası kötü. Pram Meher annesini seviyor. Benden nefret edecek. Ama bilmiyor ki Meher annesi yakında onu sonsuza kadar terk edecek. Bak Meher, Pram'ın durumu kötüydü. Bu yüzden sana bir şey demedim. Ama şimdi başladığımız yerdeyiz. Lütfen unutma. Pram'dan uzak durmanı istiyorum. Onun senden nefret etmesini sağlamalısın. Onu kendine alıştırma. Anladın mı?
Bana sadece sabaha kadar zaman ver. Pram hala güçsüz. Yarından itibaren kötü bir anne olmak için elimden geleni yapacağım.
Tamam. Ve sağ ol. Bu arada yeni pasaportun geldi Meher. Kalan belgeler de yarın tamamlanacak.
Kalan belgeler mi? Neden söz ediyorsun?
Hiçbir şeyden.
Belgeler mi? Demek Meher bu evin tapu belgesini istiyor. Başkalarının yanında birbirini seven bir çift gibi davranıyorlar. Ama sonra ne aynı yatağı paylaşıyorlar ne sakince konuşuyorlar. Ters giden bir şey var. Ah, bunu mutlaka öğreneceğim. Öğrenip bunu herkese söylemeliyim. Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.